Mesela Dragon Seed'in 5. bölümüyle beraber bugün yeni güncelleme gelmiş, 1.0 gelmiş arkadaşlar. Yeni ejderhalar eklenmiş. Yalnız biraz ses gelebilir çünkü yanımda kuzenim var. O yüzden hadi bakalım. Bu bölüm ne yapacağız diyoruz. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Ben demir ejderhası lazım arkadaşlar. Size dediğim gibi demir ejderham lazım çünkü ben o sınırlı sayıdaki şeyi almam gerek. Sınırlı sayıdaki şu VS'de. Şimdi gitmiş. Uf, yazık oldu la. Abi niye gitti la o? Bak o gitti şu an ben. Suyla toprak ejderhası mı? Su ejderham var la. Ha, hem su ejderhası hem toprak ejderhası olmasın bak. Tabii siktir git tamam. Of. Ben la. Al işte sağ ateş toprak. Ha yok, su toprak. Su toprak da var kardeş. Şimdi bir su toprak mı yoksa toprak su tahmin ettim. Allah'ım bu su toprak. La oğlum. Sana su toprak ver diyor. La. La hadi lan. Bu da mı dua? Aa, su toprak al. Ama bu toprak su toprak. Tamam tersi. Aa, dondurma ejderha şişeni yiyeceğim dondurma. Dondurma ejderham var arkadaşlar ama onu yiyemedim. Şimdi yeni aldım herhalde. Uhu. Lan. 50 elmas moduna göre şu arsayı alacağım. Aa, alamadım. Öleyim mi? Bu da haritası. Bu haritası mı? Haritası şu değil mi? Buz adası. Ha, buz adası yok. Gerizekalı. Estağfurullah. Evet, evet, evet. Uuu. Hedefler. Buz küpü ejderhasını alacağım. Buz küpünü alırım. Uzun zamandır 30 ejderham var değil mi? Yok 29. Tamam. Sıkıntı yok abi. Aztek ejderhasını da yaparız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel ejderhası var. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir annem geldi. Efendim.
Ne yapıyorsun aşkım? Nasıl geçti okul?
Video Şş, hani bir video çıkıyor. Ay video. Hani arkadaşlar affedersiniz. Ay video durduraydım. Neyse. Arkadaşlar Minecraft çekin demişler. Çekeceğim Minecraft'ı. Tabii yükleyebilsem. Niye sildim ki, silmeseydim be. Ama Minecraft'ta çok oynamıyordum ki. Hiç Minecraft'ta oynamıyorum. Hep bu Dragon Seed'de oynuyorum. Ben neyse artık işime yaramıyor. Sileyim dedim. Sonra geri oynayasım geldi işte.
Bana bir tane şey lazım abi. Aztek lazım. Bir de Victory lazım. Cennet ejderhasını alsam mı ki la? Çok alesim de yok. Alsam ki aslında arkadaşlar. Alabilirim. Arkadaşlar ses geliyor, kardeşim sesleniyor bana.
Ay gıcık.
Yanımda ada var demiştim arkadaşlar. Alın, sesi de gelmeye başladı size.
Gıcık Zeynep ya.
<laughs> Abi sus sus lan sus.
Nasıl be? Bir işe yaramıyor. Video çekiyor.
Arkadaşlar hepsini aynı ejderha koymuşum. Sana bir yaparım, yıkarım, etrafı saçarım. Şimdi seni döveceğim lan. Bunu koyayım seni. Oo, lazer ışın. Lazer aya çok etmez ama deprem ayı yıkabilir. Yıkmaz mı? Yıkar. Oo dedim, kritik etti. Kritik etti. Lan! Aa siktir. Oo, kritik dedim sana. Deprem ayı yıkar demiştim. Bak yıktı, o yüzden kritik. La oğlum şunu bir yollama. Şu var ya şu Doroto. Ha benim iki ejderham var. Fırtına, fırtına, fırtına. Oo binet iyi. Sen ki su kardeş. Hadi şunu öldürebilirim. Lan niye ateş attın sen? Şimdi ateş. Ateş kritik ediyor arkadaşlar. Çünkü su ejderhası. Derim kritik ediyor. Oha 5000 oha. Aa bendeki ejderhanın aynısı. Dövüş sanatları ejderhası vs dövüş sanatları ejderhası yaşanıyor şu an arkadaşlar. Siktir. Aa, sıçtım. Ben sıçtım. Öldüm. <laughs> Ecel bize küçük hasta. Ya şarkı söylemeden duramıyorum arkadaşlar. O %100 ihtimal. Kart. Lan. Hadi bakalım. Bu ne lan? Sana Posito lan bu ne lan? Poseidon. Poseidon. Ay ejderhası. Ay ejderhası da ay gücü olur. Bununla <laughs> toprak gücü olmaz. Bu ne lan? Gece ejderhası. Kaiju. Kaiju ejderhasını çok istiyorum. <laughs> Kaka ejderhasını alsam ki alabilirim. Ama kaka. O yüzden almıyorum. Kaka istemeyiz.
Hayır lan, soğuk alev ejderhasını alacağım. Ne lan? Unuttum. Ha, topraklı alev. Doğru. Lan ne topraklı alev lan, buzullu alev. Alev zaten ilk başta çıkıyor. Böyle buzulda birkaç adım sonra falan çıkıyor. Akça bakın. Ateş ejderhasını alınca buzul ejderhası kendi kendine kapanıyor. Onu hiç anlamadım. Niye böyle oluyor?
Ne gibi buldum?
O yüzden arkadaşlar yapamadım. İyi, kaç dakika lan? Aa, 7 dakika. 3 dakika sonra video bitiyor. Bildiğiniz gibi ben 10 dakika yapıyorum ama yanlışlıkla 11 dakika, bir kere yanlışlıkla 15 dakika yapmışım. Daha iyi de. Oh my god. Oh my god. Oh my. Bu ne lan? Ne mesajınız? Oo, Boris yok. <laughs> Videoda şey var. Hadi lan.
Nasıl bir şey ya bu video?
Uhu. <laughs> Aa, şu ejderha bende var. Şu ağzı açık olan arkadaşlar şöyle. Soldan şu ağzından ateş çıkan gibi kırmızı. Boynuzlu ama boynuzlu küçük. Sarı dişli olan o babamla varken biri bahsedecek. Ya bir tane ejderha yapmak istiyorum. Hadi lan, jel yapıyorum. Jel kız ejderha da. Kız ejderham iki tane var. Biri kelebek, biri de çiçek. Plankton. Sana plankton yapacağım. Toprakla su. Alt üstü bir suyla toprak yani. Çok mu şey istiyor? Toprakla su. Ya da su toprak. Su toprak. Ne oluyor lan? Lan! <laughs> Gitti. Su yok, bu değil. Su. Toprak za. Jel ejderham olacak. 6, 8 elmasım olduğu için 4 elmas vererek hemen hızlandırabiliyorum. Hızlandırayım mı? Hızlandırdım. Nerede? Ya bu bende vardı. Çamur ejderhası. Lan çamur ejderhası nasıl çıkıyor? Oh. Ben şimdi bir tane dayak atacağım. Bir daha topraklı su. Bir daha topraklı su. Toprak. Toprak. Su su su.
Toprak. Şşş, lan. Su. Toprak. 9 dakika, bir dakika sonra video bitiyor. Yok, bir değil. Yarım dakika.
Ay
Za! Lan!
Aa, aynı
<laughs> Lan lan lan. 10 dakika oldu, videonun sonuna geldik arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Video dururum. Yok.